Merhabalar arkadaşlar. Birinci, on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı çalışmalar için atışlarla ilgili soru çözmeye başlıyoruz. Ee, sorularımıza bakalım. Ee, yatay atış sorularıyla devam edelim. Neden yatay atış ve bundan sonraki soruların bazıları da eğik atış, arada birkaç tane şey olacak. Ee, yatay atışı yapabiliyorsan diğer atış hareketlerini çok rahatlıkla yapabiliyorsun. Eğik atışı yapabiliyorsan e, bütün atış hareketlerinin e, bir özeti gibi her şeyi kullanıyorsun arkadaşlar. Onun için e, biz yatay atışla eğik atışı daha çok soruyoruz. A Y T'de de öyle. E, yine e, sınavlarımızda da yatay atışları çok kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi e, burada yatay atışın bazı özelliklerini vurgulamak için böyle bir soruyla başlıyoruz. Şimdi yatay atış nasıl bir şey? Yatay atış aşağıya doğru serbest düşme yapan, bu ikisi serbest düşme yapacak ve T süre sonra ne yapacak? Sağ tarafa doğru otuz metre bölü saniye ve kırk metre bölü saniye, işte kırk ile sağa doğru, otuz ile sola doğru kayacak demek. Kaydığı zaman dokuzuncu sınıf fizik e, hareket konusunda şunu öğrenmiştiniz. E, V eşittir işte delta x bölü delta t idi. Buradan x'i çektiğimizde hız çarpı zaman yazıyorduk. E, burada da burası için otuz T yazıyoruz. Burası için de otomatikman kırk T yazabiliyoruz. E, yatayda aldıkları yol için. Toplam yolu vermiş iki yüz yirmi beş metre. E, aralarında başlangıçta bir on beş metrelik şurada gördüğümüz bir açıklık var. Artı otuz T bir tanesi. Şöyle T'yi karıştırmayalım, şöyle yazalım. Evet, kırk T de öbürü sağa doğru ve sola doğru kaymışlar. E, toplamda burası iki yüz on metre. Burası yetmiş T yapıyor. Buradan T'yi ne buluruz? üç saniye. Yani bunların uçuş süresi, uçuş hayatları diyelim ne derseniz üç saniye sürüyor. E, aşağıya doğru ne yapıyor demiştik? Serbest düşme yapıyor demiştik. Serbest düşmenin formülünü hemen yazıyorum. bir bölü iki G T kare. E, ben derslerde genelde bunu beş T kare diye söylüyorum. E, ve buradan beş çarpı üçün karesi dokuz. Buradan kule yüksekliğini kırk beş metre olarak buluyoruz arkadaşlar. Bir de basamak sorumuz var. Bu da bazı kitaplarda çıkıyor. Çocuk bu sefer şaşırıyor. Ya bize öğretmen hiç böyle bir şey çözmedi. Nereden çıktı bu falan. Ee, burada da sizin aslında saksıyı çalıştırmanızı düşünüyoruz ama tabii şimdi hemen öğretmeni suçlamak kolay. Bizi de herkes hemen suçlayabiliyor. Şimdi yatay atışta ne dedik? Yatay atışta e, Y noktasına düşüyormuş bu arkadaş. Şöyle kesersek ama bu arkadaş bu tarafa doğru ne yapacak? Serbest düşme yapacak. Serbest düşmenin formülüne ne dedik biraz önce? beş T kare.
Bu tarafa ne dedik? E, üç metre bölü saniye hızla atılmış. O zaman üç T kayacak sağa doğru. Ama ne zaman kayacak? T'yi bulmamız lazım. E bir de bizim kaçıncı basamakta olduğunu bilmiyoruz. Yani, yani çift bilinmeyenli denklem oluyor. Burada işte böyle şeylerde e, oran orantı yaparsak mutlaka birisini e, göndeririz. Şimdi H ne demek? Yani şu yükseklik. E, beş T kare için şunu yazabiliriz. Burada kırk santimi biliyorum. Bir de kaçıncı basamağa düşeceğini, yani bir şeye düşecek. O zaman burası e, N basamağa düştüğünde aşağıya doğru kırk N'ye kadar aşağı inmesi lazım. Ama kırkı kullanmıyoruz burada. Neden kırkı kullanmıyoruz? Çünkü biri metre bölü saniye, biri e, santimetre bölü saniye. Onun için burada kırk yerine santimetre yerine kırkı kullanırsanız acayip sayılar çıkar. Onun yerine biz bunu metreye çeviriyoruz. kırk temel büyüklüğümüz metre. En kötü kafanız oradan takılsın. E, üç T mesafesi sağa kaydığında da yine yirmiyi ne yapıyoruz? sıfır iki N şeklinde yazıyoruz. Sağa doğru kayacak. yirmişer santim olduğu için. İkisini birbirine oranladığımızda bakın şimdilik N'lerden kurtuluyoruz. sıfır dört ile sıfır iki arasında da iki var. E, T karenin T'si ile buradaki T sadeleşiyor. Dolayısıyla burası beş T eşittir. Burası iki oluyor. altıya eşitleniyor ve buradan T'yi bir virgül iki saniye buluyoruz. Çok kısa bir süre sonra düşüyormuş. Çünkü üç metre bayağı hızlı yirmi santimlere göre. E, sonra burada yerine yazıyoruz tekrar. Artık burada üç çarpı bir virgül ikiyi sıfır iki çarpı n şeklinde yazarsak buradan n'yi çektiğimizde burası üç virgül altı, sıfır nokta iki de buraya aldığımızda hemen virgülleri bir sağa kaydırdım. otuz altı bölü ikiden on sekizinci basamak diyoruz arkadaşlar. Çok zor değil. Sadece bakış açınızı biraz değiştirmeniz gerekiyor. Bakalım üçüncü bir soru seçelim. Ee, şu olsun, gene yatay atıştan devam edelim şimdilik. Nasılsa şey bize ait. İstediğimiz gibi istediğimiz sorudan başlayabiliyoruz. Bunu da buraya aldık. Şöyle güzelce, hatta biraz da siz görün diye büyütelim. Şimdi burada eşit uzaklıkları olan K L M N P R aralıklarında hemen oralara e, x'leri döşüyorum ben. Daha hiç soruyu bile okumadım. Bunun başlangıçta soru metni var ama şekildekilerin aynısını e, Bir daha koymak istemedim. Şimdi V X ile atılıyorum dört H. V Y ile atılıyorum dokuz H'tan aşağıya düşürüyorum. Ve birisi iki X, birisi üç X yapıyor. Noktalar arasındaki uzaklıklar eşit olduğuna göre demiş. Şimdi yükseklikler fark ettiği için zamanlar da fark edecek. Ama aynı yere düşüyorlar. Ee, burada ben zamanı bulmam lazım. Şimdi serbest düşme burada yapılıyor. Burada da bir serbest düşme yapılıyor. Şimdi biz serbest düşmeyi hep şöyle anlattık. Ee, birinci saniyede beş, ikinci saniyede on beş, üçüncü saniyede yirmi beş, dördüncü saniyede otuz beş tarzında ya da H cinsinde yazarsa da H, üç H, beş H, yedi H gibi bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir diye gidiyor. Şimdi bizim işimize yarayan hangisi? Şurası. Bakın bir dört H var. O zaman bu iki saniyede düşecek diyebilirim. Ya da iki T sürede. E, dokuz H içinde bakın bir, dört, dokuz. Bura arkadaşlar üç saniyede düşüyor ya da üç T sürede düşüyor diyebiliriz. Buradan zamanı bulduğumuzda diyeceğiz ki e, iki x, iki x yatay yolunu V X çarpı iki saniyede ya da iki T sürede alacak. Hemen altına zaman kaybı olmasın diye bakın üç X mesafesini de V Y hızıyla ne yapacakmış? üç saniyede almak zorunda. Bakın V X bölü V Y dediği için direkt burada böldüğümde benim istediğim şey bu. Sayıları oran orantı kanunlarına göre çektiğimizde bakın x'ler de gidiyor. üç yukarıya gelecek. Hemen şurayı temize çekelim. V X bölü V Y eşittir diyoruz. Normalde sol tarafta iki bölü üç var. Y'nin üçü buraya geldi. X'in yanında iki de aşağıya geldiğine bakın. ikiler ve üçler birbiriyle sadeleştiğinde bir çıkıyor arkadaşlar. Bunun yapılışı da mantığı bu. Ee, bu tip sorularda işte e, biraz önce bakın üç tane soru çözdük. Üçünde de neredeyse aynı mantığı kullandık. İki bilinmeyen varmış gibi gözüküyor ama oranladığımız zaman bunlar birbirlerini götürüp bizim soruyu çözmemizi sağlıyor diyelim. Bakalım bir yatış hareket, yatay atış hareketi sorusu. Evet, bir de bombardıman sorusu falan çözelim. Sonra geçelim eğik atışlara. Ee, bakalım. Şurada devam edelim. Ve bir ara verelim. Evet. Şimdi şunu şöyle büyüteyim. Bakın. E, yine uçağımız ve sıfır hızıyla gidiyor.
Şöyle aldık. Ve üç yüz yirmi metre yükseklikte bir bombayı serbest bırakacak buradan. Ve bu bomba şu yörüngeyi izleyerek ne yapacak? X mesafedeki arkadaşı vuracak. Nasıl vuracak bakalım diye düşünüyoruz. Şimdi şunu biliyorum ben. Yataydaki şu V sıfırın hiç bozulmadığını biliyoruz. Dolayısıyla şuradaki yatay hızım benim ne olacak? V sıfır. Ne olduğunu da bilmiyorum yani. Ne yapalım bilmiyoruz. Ama şunu biliyorum ben. Şu arkadaş serbest düşme yapacak yukarıdan aşağıya doğru ve üç yüz yirmi metre ve yere çarptığı zaman şu düşey bileşeni ne biz G çarpı T ile buluyorduk. G çarpı T ile bulduğumuz için bu açıyı da bildiğime göre ben V sıfırı da oradan bulabilirim. Hatta V A'yı da bulurum. X'i, X'i her şeyi bulacağız. Şimdi bakalım hesaplayalım. Şimdi ne dedik? Serbest düşme yapıyorsa üç yüz yirmi metre. Bu arkadaş üç yüz yirmi metre serbest düşüyorsa beş T kare dedik. Bakın sayılar zaten birbiriyle özel <clears throat> ayarlanmış. beş de sadeleştiğinde burası ne oluyor? altmış dörde T kare. Buradan T'yi ne buluyoruz? sekiz saniye. sekiz saniye bulduğumuzda otomatikman hemen şuraya ne yazıyoruz? seksen metre bölü saniye. elli üç derece varsa burası da otomatikman ne oluyor? altmış, seksen, yüz üçgeninden altmış metre bölü saniye. O zaman biz neyle atılmışız? altmış metre bölü saniye. Kaç saniye uçuyoruz biz? sekiz saniye. altmış çarpı sekizden x'i de ne buluyoruz? dört yüz seksen metre buluyoruz arkadaşlar. Yani, e, bileşenleri ayırma burada başrol oyuncusu arka planda saklanıyor. Serbest düşmeyi bak kullanıyorum. dokuzuncu sınıf hareket konusundan dört yüz sekseni buldum. E, fizikte vektörleri bileşenlere ayırmayı kullanarak altmış seksen yüz üçgenini buldum. E, buradan ve A'nın da yere çarpma hızının da ne olduğunu buluruz. yüz metre bölü saniye olduğunu söyleriz hemen. E, buradan <clears throat> e, kuralları biliyorsak ki bu bileşenleri ayırmayı öğrendiyseniz serbest düşmenin zaten bir tane formülü var. beş T kare neredeyse. Bunu kullanmayı akıl ettiyseniz soru hemen çözülüyor arkadaşlar. Evet, diğer soruları birazdan ayarlamaya çalışırız.